Kaplamaları atamak için M tuşuna basıyorum veya bakın şurada Material Editor diye bir panel var. Bunu açıyorum. Yine ben kısa yollarını hep belirtiyor olayım ki sonra sıkıntı, yani siz daha hızlı bir şekilde yaparsınız ama şu an buradan yapmayı tercih edeceğim. Çünkü daha yani izlemesi, takip etmesi kolay olsun diye. Birinci malzeme topunu asla kullanmıyorum arkadaşlar. Derslerimi dinleyenler zaten bunu çok iyi bilir. Her seferinde söylüyorum. İkinci malzeme topundan başlayacağım atamaya. İkinci malzeme topuna sol görünüş diyorum arkadaşlar. Sol görünüş. Üçüncü malzeme topuna isim veriyorum bakın şuradan. Çok önemli bu isimini vermek. Yani ne kadar önemli olduğunu anlatamam. Çünkü ileride inanılmaz fazla malzemeler vermemiz gerekecek arabamız için. Ve hani burada karıştırma, yani bir karışıklık yaşamak ihtimali çok bize vasat kötü sonuçlara yol açabilir. O yüzden şimdiden baştan isim vermek çok önemli. Sol görünüş dedik. Üst görünüş diyorum ikinci topuma. Yine bakın ön görünüş ve arka görünüş. Seçtim bakın ikinci malzeme topumu. Sol görünüştü bu. Tutup sürükleyip sol görünüşe bırakıyorum. Üçüncü malzeme topum üst görünüştü. Üst görünüşe bırakıyorum. Dördüncüsü ön görünüştü. Ön görünüşe bırakıyorum. Beşincisi de arka görünüştü. Tutup sürükleyip arka görünüşe bırakıyorum. Gördüğünüz gibi malzemelerimi atadım. Tabii bir şey gözükmüyor daha resimlerimizi atamadığımız için. Resimleri atamak için de şimdi malzeme katmanlarımı objelerime atadım. Malzeme katmanlarına biraz resim atamak için de seçip Diffuse'un yanındaki bakın şu küçük kutucuğa basıyorum. Buradan bitmap'i seçip OK diyorum. Bu arada şu bakın şu yeni 2011, daha doğrusu V-Ray 2.0'da gelen bir şey. Malzeme arayüzü. Daha doğrusu Max 2011 ile beraber entegre oldular. Bunu bir derste, bir videoda uzun uzun tanıtmak istiyorum ama şu an hani tabii ki teorik dersi yapmadığımız için direkt olarak geçeceğim. Bitmap'i seçtim. OK dedim. Buradan atacağım resimleri seçmem lazım. Hemen masa üstünden 3dmodelci.com BMW M3 geldim. Ortografik resimlere geldim. Ve bakın hangi görünüş dedim? Sol görünüş dedim. Karıştırmamak için gördüğünüz gibi bu çok önemli. Sol görünüşe sol görünüş resmini atıyorum. Bunu bu pencerede görmek için de Show Standard Map in Viewport diyorum. Tabii burada bir sıkıntı var. Nedir? İşte resmimiz düşey olarak gelmiş. Halbuki yatay olarak gelmesi gerekiyordu. Bu plane'i nasıl çizdiğinize göre bağlı bir şey. Tabii biz buradan bunu hemen düzeltebiliriz. W'ye bakın 90 derece yazıyorum. Angle'ın altındaki W'ye 90 derece arabamı çeviriyor. Benim bunu döndürmem de gerekecek. Şu plane'i döndürerek aynalayacağım. Onu buradan yapmayacağım. Veya buradan yapalım bakın. U'nun etrafında 180 derece döndürürseniz yine bakın diğer tarafa bakar hale geliyor. Yani eğer ters bakmıyorsa bunu yapmayın ama ters bakıyorsa, ters baktığını nasıl anlayabilirsiniz bakın. Front bu taraftı. Eğer arabanın önü bu tarafa bakıyorsa orası ters bakıyordur. O yüzden ters bakıyorsa buradan bir değişiklik yapabilirsiniz. Hatta yapın. Ama bakmıyorsa bir şeye değiştirmenize gerek yok. İkinci seçeneği, pardon, üçüncü malzeme topuma geldim. Bu üst görünüştü. Yine Diffuse'un yanındaki küçük kutucuğa bastım. Bitmap'i seçtim. Üst görünüşü yükledim. Show Standard Map in Viewport seçeneğine. Bakın bu buton da çok önemli. Bu butona tıklıyorum. Yine bakın düşey olarak geldi arabamız. W'ya 90 derece yazıyorum. 90 derece çevirdim. Yine ters bakıyor. U'ya da 180 derece yazıyorum. Ve arabam yine doğru yönde bakıyor. Yani başta uğraşmamızın nedeni şuydu bakın arkadaşlar. Çok önemli bir şey göstereceğim. Dikkatli izleyin buraya. Şurayı seçtim ve Z eksenini aşağı doğru indiriyorum. Ve bakın dikkat ederseniz pikseller tam olarak birbirinin üstüne oturuyor. Bu bizim için çok önemli bir şey. Eğer bunu kaybedersek, bakın biraz daha yukarı alayım. Çünkü tam peak noktasına getirmeniz lazım. Gördüğünüz gibi bakın pikseller tam olarak üst üste geliyor. Bu çok çok önemli daha önce söylediğim gibi. Eğer bunu kaybederseniz arkadaşlar, bu olayı tam olarak sağlayamazsanız veya modelleme aşamasında çok büyük sıkıntı çekeceğiz. Yani başta biraz sıkıntı çekerek bunu doğru ayarlamak çok önemli gerçekten. Ön görünüşe geldim. Aynı işlemi yapıyorum. Diffuse'un yanındaki kutucuğa bastım. Bitmap'i seçtim. Ön görünüşü yükledim ve Show Standard Map in Viewport dedim. Tabii ki aksilik olması için hepsi ters geliyor. Neyse önemli değil. Biz biliyoruz bunu nasıl düzelteceğimizi. W'ye 90 derece yazıyorum ve düzeltiyorum. Aynı şeyi arka görünüşe de uygularsak yine buradaki Show Standard Map in Viewport dedim. Yine W'ye 90 derece yazdım ve her şey düzeldi. Şimdi evet, daha önce de bahsetmiştim. Şu bizim için bakın önemli bir kısım. Arka düzlem doğal olarak tam olarak oturmadı. Çünkü yani bakarsanız aslında pikseller yine tutuyor birbirine ama biraz aşağıda. Sadece biraz yukarı alıyorum bakın. Alt çizgiyi tam olarak tutturun. Burası çok önemli. Ondan sonra şunu deneyerek görebilirsiniz bakın. Geriye doğru hareket ettiriyorum. Peak noktasında, tepe noktasında birbiriyle örtüşüyor mu? Buna bakacağız. Şimdi bakın eğer örtüşmüyorsa biraz blueprintlerde bir oransızlık, bir kalitesizlik var. Tabii bunun kurbanı olmamak için, blueprintlerin kurbanı olmamak için biz bunu biraz oynayabiliriz aslında bu çizdiğimiz şeyle. Mesela bakın alt noktasını biraz yukarı aldım. Gerçi çok da fena değil aslında. Biraz oynanabilir yine de. Şöyle oynayalım. Ölçekleme aracına geldim. Bakın Z ekseninde bir kademe çok az, çok hafif, yani mouse'un bir şeyi kadar büyütme yapıyorum. Bakın şimdi tam oturdu. Ha, buna ihtiyaç yoktu aslında bu kadar ince çalışmaya. Bir pikselden bir şey gerçekten olmaz bu aşamada. Ama yine de mükemmel bir şekilde oturmasını istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Bakın yine aynı şeyi burada da yapabiliriz. Biraz yukarı aldım. Tabii ben çok detaylara çok önem verdiğim için bunu özellikle yapıyorum ama hani sonunda o kadar da etkili olmayacak aslında. Yani biraz bu biraz detaycılık oluyor. Burada da hangi detaya ne kadar çok önem vereceğinizi çok iyi seçmeniz lazım. Neyse. Lafı uzatmadan sonuç olarak biz Blueprint setup'ımızı yapmış olduk. Şu an bakın sol görünüş, yani L'ye basıyorum veya kısa yolu yine kullanmayalım. Şuradan yapalım. Sol görünüşe geldiğimde bakın arabanın solunu görüyorum. Ön görünüşe geldiğimde önünü görüyorum. Üst görünüşe geldiğimde üstünü görüyorum ve arka görünüşe geldiğimde arkasını görüyorum. Bu yani bunu bir deneyin. Bunu denemezseniz yani ileride bir hata yaptığınızı bulmak çok daha kötü olacaktır. Şunu bir denerseniz her şey çok güzel olacaktır. Kısa yollarıyla L, F, T, B bottom'ın kısa yolu. Bunu değiştirebiliriz. Back haline de getirebiliriz. Nereden değiştireceğimizi gösteririm. Ama şu an yani o arkayı çizerken onu önemli dikkat edelim. Çünkü şu anlık dersi, şu an yaptığımız dersin konusu o değil. Yani şu an yaptığımız dersi karıştırmamak adına konusu buraya kadar. O yüzden buraya kadarlık yerini kısmını doğru bir şekilde yaparsanız devamı beraber getireceğiz zaten. Yine bakın bir kontrolde şurada yapıyorum. Evet, bir piksel birbirini aşmıyor. Çok önemli bakın. Şuraya da sağa solu kontrol ediyorum. Biraz mesela sağa sola doğru da kaymış olabilir ama fena değil gibi. Sanki bir piksel belki. Sola alabiliriz. Evet. Yani bu dediğim gibi o kadar da ayrıntıya girmeye çok gerek yok. Bir tavsiyem de burada üst görünüş resmini biraz aşağı doğru alın ki çizim yaparken, yoksa bazen top görünüşten bakarken düzlemin altına gidiyor bazen plane çizdiğimiz poligonlar. Bunu engellemek adına şöyle hafifçe aşağı almak, işte ön görünüşleri biraz geriye almak falan hep iyidir. Yani modelceniz yeri açıkta bırakın. Tavsiyem bu. Son bir şey yapacağım. Ondan sonra bu haftaki dersi bitiriyorum. Yapacağımız iş şu. Bütün düzlemleri seçtim. Sağ klik. Object Properties'e girdim. Bu biraz önce bir versiyon bug'ı gördünüz. Yani bu görsellerde bir sıkıntı olabiliyor. Buradan Freeze'i seçeceğim veya belki katmanlarla yapacağım, bilmiyorum ama önemli olan Show Frozen in Gray seçeneğini kaldırmanız. Çünkü eğer bunu kaldırmadan Freeze derseniz katmanları donduruyor. Freeze dememin amacı yanlışlıkla katmanları diyorum, affedersiniz, düzlemleri donduruyor. Seçtiğimiz objeleri. Dondurma dediğimiz şey bunları yanlışlıkla seçip hareket ettirmeyelim diye yaptığımız bir şey. Ama gördüğünüz gibi referans resimlerimiz kayboldu. Bunu engellemek için biraz önce bahsettiğim şeyi yapmamız lazım. Ctrl Z ile geri aldım yaptığım işlemi. Yine sağ klik Object Properties dedim. Show Frozen in Gray'i kaldırdım ve Freeze dedim. OK dediğimde şu an bakın bu plane'lere müdahale etmem imkansız. Yani imkansız derken tabii ki işte sağ klik Unfreeze diye bir seçenek var. Bunu demeden yapmanıza imkan yok. Veya H'ye bastığınızda biliyorsunuz Select by Name menüsüdür bu. Donmuş objeleri göster deyip buradan plane'lere müdahale edebiliriz. Ama şu an istemediğim sürece yanlışlıkla bir müdahale yapmama imkan yok. Hemen birkaç tane hata gördüm. Onları düzelteyim. Ondan sonra bugünkü dersi bitireyim.
Pardon affedersiniz, sol görünüşümüz tam ortasında değil resimlerin. Bakın nereden görüyorum bunu? İşte zaten hemen görüyorsunuz. Şeyin BMW markasının ambleminin hemen sağında kalmış falan. Bunları düzeltmemiz lazım. Sağ klik Unfreeze All diyorum. Bakın seçebilecek hale getirdi gördüğünüz gibi. Yani tekrar eski haline geldi. Bakın sol düzlemi X, Y'de kaydırmayacağım. Sıfırını kaybetmemek için. Ondan ziyade top plane'i şu plane'i bakın. Bu plane'i ve bu plane'i. Yani top plane'i ön görünüşü ve arka görünüşü seçerek bunları X ekseninde kaydıracağım. Dediğim gibi sıfırım kaybolmasın diye bunu yapıyorum. Yani sıfırı kaybetmemek gerçekten ileride bize çok fazla vakitler kazandıracak. O nedenle bunu yapıyorum. Bakın hafifçe sağa aldım. Biraz daha sağa aldım. İstediğiniz kadar zoom yapıp kontrol edebilirsiniz. Bakın ön görünüşe geçiyorum. F'ye bastım klavyeden. Ve tam o orta noktayı ortaya getirmek istiyorum falan. Hepsini buradan kontrol edebilirsiniz. Mesela üst görünüşe geçtim. Bakın yine orta, yani şu çizgiye getirmeye çalışıyorum. Biraz yine şöyle kaydırdım bakın. Yine perspektiften son bir kontrol yapıyorum bakın. Tam ortaya gelmiş mi? Evet gelmiş. Yani modelleme yaparken zaten bunu göreceksiniz. Eğer bunu ortaya getirmesek bu ortadaki mazgalları çizmemiz falan zor oluyor falan filan. Simetri eksenini doğru yerden veremiyoruz gibi bir sürü bize sıkıntıya yol açabiliyor. Sonuç olarak bitirdim editlemeyi. Seçtim. Sağ klik Object Properties'e girdim ve Freeze'i seçerek OK dedim. Bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım takip edebilmişsinizdir. Yorumları aşağı bekliyorum. Eğer bir sorunuz varsa yanıtlamaktan mutluluk duyarım. www.3dmodelci.com sitemi de ziyaret ederseniz çok sevinirim. Derslerin devamı dediğim gibi her hafta bir ders olarak gelecek. Eğer videoyu beğenirseniz başka insanlar aradığında bulsun diye aşağıdaki like butonuna basarsanız sevinirim. Ve devam videolarını da takip etmek istiyorsanız sol üstteki subscribe butonuna basarsanız bundan sonra çıkacak videolarda mailinize haber olarak gelecektir. Eğer subscribe ederseniz de, yani yazılırsanız kanalıma da çok sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.